Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video yapmıyordum. Şimdi video yapmaya karar verdim. Çünkü beni gördünüz. Granny oynayacağız sizlerle beraber bugün. Benim çekimim öyle. Hadi şöyle yaptım. Arkadaşlar e, video like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Yorumlar açık değil. Zaten ben biliyorum. Öylesine söylüyorum işte. Ve uzun zamandır video girmiyorum. Bir şey unutmuşum ama. Heh, iki bin görüntülenme yaparsanız çok sevinirim. Hedefimiz iki bin. Şimdi Granny oynamaya başlıyoruz. Birinci bölüm. Evet arkadaşlar, şu an girdik de. Dakika bir gol bir. Hemen böyle hemen böyle U harfi koyulur mu şuraya? Girelim. Kolay. Normal mi? Hadi. Şuna bastım gitti. Normal değil. Zor mu? Neyse normal olsun. Oyunumuza gidiyoruz. <coughs> Hedefimiz oyundan kaçmak ama ben kaçmayacağım. Çünkü eğlence olsun diye ben anahtar falan bulacağım. Kaçmaya çalışacağım da kaçamazsam da bana ne yani. Arkadaşlar bu arada e, Hungry Shark Hungry Shark Evolution yani köpek balığı köpek balığı oyunu gelecek on Ocak iki bin yirmi ikide. Aa, bu arabanın yakıtı değil mi lan? Hı, arabaya nasıl ineceğiz? Granny var. Hmm, kapıyı açmış. Herhalde giremeyiz buraya. Granny her boku duyuyor ya. Ananı zil çaldı. Zil çaldı. Sesi kıstı. Tövbe tövbe. Lan daha yeni başladım oyuna. İkinci gün oldu ya.
Şöyle bir daha kaçayım ben. Hoşçakal, ben kapıyı kapatıyorum. Aha, peşimizde valla. Peşimizde bittik. Koş koş. Bittik peşimizde. Eğil. Hah, gir. Ne biçim babaanne ya. Sesi. Aha geldi. Göt veren beni duymuyor mu? Bebeği alayım da. Oha. Buradayım lan kör kadın. Lan kör. Ya ben bebeği atacağım dur. Lan git. Mal kadın. Eyvah. Şunu alak yerine koyak. Ayıp olmasın. <laughs> Oğlum git. Lan babaanne. Ben burada yokum, git. Gitsin oğlum. Ya daha koşamıyor. Yaşlı başlı kadınsın ya. Kaç yaşında? elli sekiz vardır. Yokum ben burada. Git git. Heh, git şimdi. Oğlum ikinci kez niye bakmıyor? Çattık ya. Bir anda kalkacağım. Ufaktan kaçar. Yallah. Çık çık. Hoşça kal, ben düşmeyelim. Bunu atalım. Alalım. Buraya koşalım. Gelmesin diye. Dur. Buradan ses ediyoruz. Ses ediyoruz. Tamam. Gelsin. Lan Granny. Heh, geliyor şimdi. Buraya gidiyoruz. Gidiyoruz. Buradan bunu atıyoruz.
Heh tamam. Şimdi direkt oraya. Tak. Bakın taktik. Tak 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 taktik. Hoşça kal lan. Gerizekalı kadın. Tamam. Arabanın arkası. Şurada bir şey var mı? Bir bok bulamazsın ki burada. Eyvah! Gittik. O arabanın kaportasını düşürdük. Şunu düşürdük. Bakın. Aa şunu. Bunu düşürdük. İnşallah gelmez. Arkadaşlar bir dakika, ben tuvalete gidip geliyorum. Ama durun bir dakika. Şu Granny'yi atlatak. Sonra göt veren yine gelir. Heh. Tipsiz. Gerizekalı kadın. Ben tuvalete gidiyorum. Arkadaşlar. Yani tuvaletim geldi. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar geldim. Ee, bakalım şu kadın. Şimdi her türlü boku duyuyor ya. Dur şunu şey yapalım da benim sesim gelmiyor. Lan. Heh. Hızlı hızlı. Öldürecek bizi. Öldürecek. Koş. Koş. Öldürecek bizi bu kadın. Heh. Son anda. Son anda. Tam gelirken yakaladı. Gitmiştir. Aa bak. Bak şunu gördüm. Şurada bir sopa çıktı demem ha. Orada bir çıktı geldi. Mal. Neredesin? Gelecek. Zil çalmıştır, ben gidiyorum. Ana. Ana. Koş. Öldürecek kadın. Kadın öldürecek. Kadın bizi öldürecek. Koş. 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 Abo.
Git git git. Git git git. Kadın bizi öldürecek. Koş. Abo. Git lan babaanne. Siz benim yerimde olsaydınız şu an. Siz benim yerimde olsaydınız öyle bir heyecanla kalbiniz atardı ki benim yerimdeyken. Ben de tam o, o hissiyatı yaşadım ya. Hissiyatı yaşadım. Söyleyemiyorum ki. Üçüncü gün. Aslında arabayla ilgilimiz bir şey yok bizim. Şimdi benim bir taktiğim var. Bir ses ediyorsun. Açıyorsun bunu. Şöyle kapatıyorsun. O gelecek şimdi. Geldi ya. Üf ya. Beni görüyorsunuz. Şu an nah çekiyorum. <laughs> Şaka. Abo yaralandık biz ya. Hadi hadi. Öleceksin. Dördüncü gün bu. Şeref karı. Şimdi geri dönüyorsa ne yapacağım? Gelmiyor, ben gideyim. Koş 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 koş. Hadi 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 hadi. Hadi. Heh. Gel lan şuraya. Oh be, kurtulduk şu kırdan ya. Aslında kurtulmadık. Onun evindeyiz şu an, bahçesindeyiz. Yaralı yaralı ya. Geziyoruz yaralı yaralı. O, o ihtiyacımız var ya, onun anahtarını bulamıyorum ben. Tam tam şu kırmızı noktaya vuracağım. Burada karpuz var. Yiyek mi? <laughs> Buraya gelen pro oluyor. Naybanlı mal. Gerizekalı. <laughs> Çekiş lazım.
Şöyle geçtim ufaktan. Heh. Oha o. Oha baksanıza. Oyun, oyunu çözdüm. Eyvah. Oğlum senin orada ne işin var? Ben ben bir şey düşünmedim ki. Arkadaşlar bu arada Squid Game gelmişken dört gün sonra Squid Game oynayacağım ben. Video çekeceğim tabii. <clears throat> dört gün sonra video geliyor. dört gün sonra beni bekleyin. Beşinci son gün. Tik. Tik tik. Bittik. Burada bir bok yok zaten. Ne yazıyor? Evden kaç. Sinir açık dursun. Abo! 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 Babaanneciğim hoşça kal. Bakın şimdi eğilecek, bize saldıracak. Bok gibi suratı var ha. Ana. Buraya sıkmayı unuttuk ya. Buraya çıkar ne yapardım ha ben küçükken. Ne oluyor? Tipe bak ya. Kırmızılık var şu gözlerinin şuralarında. O ne ya? Arkadaşlar şöyle hayvan gibi pençe atması var. A atıyor ya şöyle hayvan gibi. Bak ne yaptım? Gördün mü? Mal. Şuraya bak. Şuraya bak. Gel şöyle. Abo şuraya bak. Arkadaşlar bir de Granny olmadan oynasam ne olur? Ne bakacağım. Granny olmazsa ne olur? Çünkü Granny olduğunu olmadığını falan bakacağım. Ama nasıl? Sizce? Ana yanlışlıkla karanlık modunu almışım ya. En kötü mod.
Yok. Abo. Oha, bu en zor mu? Granny olduğunu ben hayatta bilmiyorum. Arkadaşlar bu Bu arada dört gün sonra video geliyor ya. Squid Game yapacağım. Bir de e, Hungry Shark çekeceğim. Hungry Shark'ı başka bir zaman çekeriz. Şimdi hoşça kalın. Bay bay. İyi yıllar.